Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılı itibariyle usta öğretici başvurusu nasıl yapılır, şartları nedir, nereden başvuru yapabiliriz, hepsini adım adım anlatacağım. Usta öğretici kimdir? Öncelikle şunu söyleyeyim. Usta öğretici halk eğitim merkezlerinde ya da mesleki eğitim merkezlerinde çeşitli alanlarda ders veren, kurs açan kişidir. Yani bu iş için öğretmenlik diplomanız olmasa da bir alanda belgeniz varsa siz de usta öğretici olabilirsiniz. Peki kimler başvurabilir? En az lise mezunu olmanız gerekir. Alanınızla ilgili sertifika, ustalık belgesi ya da lisans diploması şartı var. Adli sicil kaydınızda problem olmamalı. Eğer deneyiminiz varsa bu sizi öne çıkarır. Ayrıca başvurular yıl boyunca zaman zaman açılır. Takip etmek önemlidir. Başvuru çok kolaydır. E-Devlet üzerinden yapılır. Ben zaten giriş yapmıştım ama nasıl giriş yapacağımızı size göstereyim. Google'a en basitinden usta öğretici başvuru yazıyoruz. Daha sonra buraya girdik. E-yaygın diye yazarsak da çıkar. Sonra kimliğimizi doğruladık ve buraya giriş yaptık. Şimdi ilk olarak başvurular kısmına tıklıyoruz. Daha sonra usta öğretici başvurusu ve yine usta öğretici başvurusuna tıkladık. Daha sonra bu aşamayı dolduracağız arkadaşlar. Mesela mezuniyet belgemiz. Mezuniyet türümüz nedir? İşte ilkokul, lise, ön lisans, lisans. Mesela ben buraya ne ekledim? İşte İmam Hatip Lisesi, lise e, diplomamı ekledim. Siz de buraya üniversiteniz varsa ön lisans, lisans ya da e, lise bunları ekleyebilirsiniz. Bunu ekledikten sonra diğerine geçtik. Mesleki kurs bitirme belgesi. Eğer varsa ustalık belgeniz, dördüncü seviye kurs bitirme belgesi. Bunları kaydedebilirsiniz. Daha sonra iş deneyim bilgileri. Çalışma süreniz eğer halk eğitim merkezlerinde çalıştıysanız bunu ekleyebilirsiniz. Burada puan oluşur. Bu sizi öne çıkarır. Daha sonra diğer belgeler vardır. Mesela usta öğreticilik belgesi nedir? İşte sertifika vardır. Ben e, sertifikam vardı mesela e, dil alanında üç tane. Onları ekledim. Mesela her e, her bir sertifika iki puan gördüğünüz gibi. Bunda önemi var. Bunun da önemi var. İşte icazet belgesi, diğer belgeler, usta öğreticilik belgesi. Daha sonra kurum ve kurs seçimine geldik. Mesela ben bir tane yapmıştım. Bunu sileyim, size göstereyim nasıl yapılacağını. İlk olarak kurs seçeriz. Mesela e, yabancı dilleri seçelim.
İşte burada Almanca, Arapça, Çince, Fransızca, İngilizce var. Daha sonra il seçelim, sonra ilçe, sonra kurum. Mesela benim bulunduğum Gaziantep'i seçiyorum. Daha sonra ilçe seçiyoruz. Şehit Kamil seçiyorum. Kurum olarak Şehit Kamil Nevşehir Halk Eğitim Merkezi dedim. Sonra buradan Arapça seçiyorum mesela. Arapça A bir. Buraya kaydet dedim. Şimdi buna başvurdum. Sonra diyelim A ikiye tıkladım. Yine kaydet dedim. Sonra B bir kaydet dedim. Mesela işte bu alanda e, yüksek lisansınız var ya da bu bölüm mezunuysanız sizi öne çıkarıyor işte sertifikanız varsa. Uygun bulunanlara sözleşmeli olarak kurs verilir. Kursun açılıp açılmaması talebe ve kurs açma şartlarına bağlıdır. Mesela duyuruları gösterecek olursak mesela Gaziantep e, Şehit Kamil Nevşehir Halk Eğitim Merkezi Usta Öğretici Başvurusu demiş. Başvuru takvimini daha açıklamamışlar. İşte ne demiş? Başvuru için gereken belgeler demiş. Başvuru formu, e, diploma fotokopisi, kimlik fotokopisi, e, iş güvenliği belgesi, bu şekilde buradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi e-yaygından başvuru yapılır. Mesela başka şehir yapacak olursak, diyelim İstanbul mesela. Ben burada açmıştım İstanbul, e, İstanbul Bayrampaşa Halk Eğitim Merkezi. E, online e, e-yaygın e-devlet üzerinden başvuruların alınması bir Ağustos otuz bir Ağustos arası, başvuruların kurumca onaylanması iki Eylül on yedi Eylül arası, değerlendirme on altı Eylül on yedi Eylül, kursların başlatılması otuz Eylül Pazartesi. Bu kısımdan duyurulara bakabilirsiniz. Yüklenmesi gereken belgeler, yüklenmesine gerek olmayan belgeler, başvuru girişi, e-yaygın e-devletten dediğimiz gibi. Ek puan konusu mesela buradan inceleyebilirsiniz. Mesela Bayrampaşa değil mi bu? Şimdi İstanbul dedik. Burada Bayrampaşa bulalım. Bayrampaşa. Kurum Bayrampaşa Halk Eğitim Merkezi. Yine e, dil alanında mesela İngilizce. Bunları ben sileyim. İngilizce dedim. A bir mesela.
Kaydet dedim. Daha sonra A iki tıkladım. Kaydet dedim. Bu şekilde. Mesela Bursa yapalım. Osman Gazi Halk Eğitim Merkezi. Ne demiş? iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılı usta öğretici başvuruları bir ve otuz bir Ağustos tarihleri arasında e-yaygın sistemi üzerinden yapılacaktır. Bu başlamış yani. Bursa Osman Gazi. Geldim buraya. Bursa'yı seçtik. Osman Gazi. Bunları sildim. Buradan Osman Gazi Halk Eğitim Merkezi'ni seçiyoruz. Mesela başka bir alan seçelim. Okuma yazma mesela. Nedir işte okuma yazma birinci kademe e, seviye tespit sınavı. Bunu seçtik. Daha sonra kaydet dedim. Sonra ikincisini seçelim. Kaydet dedim. Bu şekilde. Ha. Usta öğretici başvuru ilanı. Tamam bu. Ne demiş? Usta öğreticilerin iki bin yirmi beş yirmi altı öğretim yılı e, Ortahisar Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde açılacak olan kurslarda görev alabilmesine yönelik e, bir ve otuz bir e, Ağustos tarihleri arasında yapacakları başvuru sürecine ait bilgiler ilan metninde e, yer almaktadır demiş. İlan metni için tıklayınız demiş. Yine bir Ağustos otuz bir Ağustos arası aynı şekilde e-yaygın online. Daha sonra yapılması gereken işlemleri söylemiş. Sonra başvuru takvimi. Mesela diyelim ki e, ücretli usta öğretici başvuru değerlendirme formu. Doktora olanlar altmış beş puan, tezli yüksek lisans elli beş puan, eğitim fakültesi lisans kırk yedi puan, lisans kırk puan, ön lisans yirmi beş, usta belgesi, meslek lisesi diploması on puan. Bu şekilde puanlar. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra kurum ve kurs seçimini yaptık ve başvuruyu tamamlayın aşamasına geçiyoruz. Ondan sonra başvuruyoruz. Usta öğretici olmak istiyorsan başvurulara mutlaka göz at. Sorularını yorumlara yaz. Elimden geldiğince cevaplıyorum. Abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.